Muhafazası, canın muhafazası önemli bir değerdir ve Sayın Başkanımız da bunu hatırlatıyor. Ama benim üzüldüğüm nokta tabii inşallah Müslümanlar olarak biz Sayın Başkanımızın yanındayız. Hı hı. Ee, biz bu Ramazan'da bu tür e, konulara çok e, bakmadan e, Ramazan'ın rahmetini, mağfiretini, bereketini doya doya yaşamamız gerekiyor. Kur'an ayındayız. Kur'an'la hemhal olarak inşallah Ramazan'ı e, idrak etmeye çalışalım.
Peki. Evet, e, bir taraftan da şimdi bir konuğumuz olacak Skype bağlantısı. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce şu anda karşımızda. Sayın Başkanım, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bir kez daha hoş geldiniz ifadelerimi sunuyorum. Şimdi Ramazan ayının içerisindeyiz malum ve bu noktada da aslında hepimizde ulvi bir atmosfer oluştu ve gerçekten belediyelerin de sosyal destekleri bir taraftan da kafalardaki soru işaretini oluşturuyor. Siz genel olarak Ramazan'ı nasıl karşıladınız? Sakarya'da nasıl bir atmosfer var?
Sesinizi almakta güç çekiyorum. Konuşmalarınızın yarısını anlayabildik. O diğer yarısı bize intikal etmedi. E, o münasebetle e,
Peki televizyon açıksa Sayın Başkan, televizyonun sesini kısalım lütfen. Ben kendi sesimi duyuyorum. Muhtemelen orada bir ekran var ve beni ekrandan takip ediyorsunuz. Peki şu anda net olarak geliyor mu sesim?
bir iki ses, benim sesim geliyor mu?
Sizin sesiniz çok net geliyor Sayın Başkanım. Peki Ramazan'ı nasıl karşıladı Sakarya?
Çok saygıdeğer Akit izleyenlerimiz ve Akit T V kanalıyla bütün izleyenlerimize, Yönetim Kurulu Başkanlar, idare heyetine, sizlere ve bütün izleyenlerime şükranlarımı arz ediyorum. Ve Ramazan ayımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Mevlam bundan sonraki nice Ramazanlarda bir daha böyle bir mahzun bir Ramazan geçirmemeyi bize nasip etsin diyorum. Tabii ki şehrimizde olduğu gibi ülkemizde ve dünyada Ramazan-ı Şerif mahzun geçiyor.
Hı hı.
Ramazan-ı Şerif'le ilgili tabii ki bizim on bir ayın sultanı büyük etkinliklerimiz, efendim sosyal ilişkilerimiz, yardımlaşmalarımız, dayanışmalarımız, teravih namazlarımız, efendim zikirlerimiz ve Kur'an'la daha çok hemdem olmamız ve bir takım vatandaşlarımızın bunu fırsat bilerek umre ziyaretlerine gitmeleri, yani bir bayram havası içinde bir Ramazan-ı Şerif eda ettiğimiz günleri şu anda arıyoruz. İnşallah bundan böyle bu virüs denilen bu bela, bu hastalığın, bu salgının bir an evvel şehrimizden, ülkemizden ve bütün dünyadan kalkmasını ve tekrar o baharlı günlerin gelmesini temenni ediyorum. Özelde Sakarya'mızda Ramazan nasıl gidiyor derseniz, hı hı. tabii ki mahzun, yani e, iyi ki ezanlarımız var. Camilerimiz kapalı da olsa, camilerimiz cemaatsiz de olsa ezanlarımızla bu güzel ayımızı en azından eda etmeye çalışıyoruz. Ezanlarımızla yine haykırmaya çalışıyoruz. Yine telefonlarımızla ve sosyal elimizdeki bir takım gelişilerle, imkanlarla bütün dostlarımızla irtibatımızı sürdürüyoruz. Ve özellikle bu ayda daha çok ihtiyacı olan, bu ayda efendim söyleyeyim imkanlar konusunda bir takım zorluklar çeken vatandaşlarımızı yine yalnız bırakmıyoruz. Onlara sosyal dayanışma çerçevesinde hem vefa gruplarıyla hem de büyükşehir olarak ki yanlarında olduğumuzu hissettiriyoruz ve her türlü imkanlarında, her türlü ihtiyaçlarında kendilerine ulaşmaya çalışıyoruz. Bizler de en azından belirli sayısını vermeyeceğim. Sayılar değişen, değişken olabiliyor. Vatandaşlarımızla, eşlerimizle, dostlarımızla, tanıdıklarımızla, sevdiklerimizle telefonlarla Ramazan-ı Şerif'i tebrik etmeye, bu bugünlerin fevzinden istifade etmek için birbirimize dualaşıyoruz.
Peki.
Ramazan tabii ki her şeye rağmen sükunetli geçiyor, sakin geçiyor ki Ramazan bereket ayı, Ramazan sükunet ayı, Ramazan feyizli bir ay, Ramazan insanların ruhuna bir teskinlik veren bir ay. Netice itibariyle Sakarya'mızda çok dengin, çok rahat, çok sakin, çok daha duygusal ve de inşallah gelecek günlerin özlemi içinde bir Ramazan-ı Şerif'i deruhte etmeye çalışıyoruz.
Peki Sayın Başkan, şimdi Sakarya denildiği zaman ben de zaman zaman ziyarete geliyorum ve gerçekten insanın ruhunu dinlendirecek bir atmosfer söz konusu. Yeşillikleri bir taraftan, sakinliği ve sükuneti de diğer taraftan. Peki bu noktada aslında kafama bir taraftan da bazı soru işaretleri geliyor. Bu kadar gerçekten manevi atmosferi yüksek olan ve insana kendisini iyi hissettiren noktada koronavirüsle mücadelede hangi aşamada Sakarya ve bugüne kadar neler yapıldı?
Tabii ki e, koronavirüsle ilgili çalışmalarımız ilk gününden itibaren Cumhurbaşkanımızın başta olmak üzere hemen bakanımızın, Sağlık Bakanımızın öngördüğü bütün önlemleri hiç vakit geçirmeden Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak almaya çalıştık.
Hı hı.
Yani biz bu haberi alır almaz yarın başlayalım demedik. Anında bu tür çalışmalarımızı ve de önlemlerimizi, tedbirlerimizi almak için gayret gösterdik. Tabii Sakarya bir serhat şehri değil. Sakarya bir sınır şehri değil. Sakarya, efendime söyleyeyim, e, ulaşımı çok farklı, sadece ihtiyacı olanların geldiği bir şehir değil. Sakarya herkesin uğrak noktası. Asya ile Avrupa'nın kesişme noktası. Tren yolunun, evet şu an trenler kalktı ama o zamanlar çok yoğun bir şekilde tren yolu, E beş, T E M, bütün ulaşımların merkezi. Yani Anadolu'yu siz efendim Avrupa yakasına bağladığınız yolun yolun geç noktası Sakarya. Hem karayoluyla hem de efendime söyleyeyim malum e, tren yoluyla Sakarya'dan geçmek mecburiyetindesiniz. Sakarya bir uğrak bir yer. Artı tabii Sakarya Balkanların adeta merkezi durumunda. Balkanların ailelerinin hemen hemen Sakarya'da yaşayan vatandaşlarımızın çoğunun Balkanlarla bağlantısı var. Akrabayı talukatları var. Orada efendim hısımları var. E, bir takım e, çevreleri var. Aynı şekilde Kafkasların merkezi. Kafkaslardaki çoğu vatandaşların Sakarya'da efendime söyleyeyim bağları var. Dolayısıyla bu ne demektir? E, Güneydoğu'yla ciddi bir bağımız var. Efendim e, Doğu'yla bağımız var. E, Akdeniz'de bağımız var, Ege'yle bağımız var. Sakarya tabii ki, Sakarya demek Türkiye demek aslında.
Hı hı.
Yani şehirler şehri olarak biz tarif ediyoruz. Bütün şehirlerden burada mozaikler var. Dolayısıyla bu ne gerektiriyor? Yoğun bir trafik, yoğun bir efendim işbirliği yahut da bir seyahat e, gelmeyi, hareketi ortaya koyuyor.
Hı hı.
Bu harekette ister istemez e, bazen e, önlemini A Belediyesi, Belediyesi bir ayrımı yok. Bütün belediyeler işbirliği halindeyiz. Valimizle işbirliği halindeyiz. Ki pandemi kuruluşuyla zaten devamlı temaslarımız ve kararlarımızı pandemi kuruluşunda alıyoruz. Oradaki toplantılarımız devam ediyor.
Hı hı.
Vekillerimizle işbirliği halindeyiz. Yani Sakarya e, bütün kurum ve kuruluşlarıyla, siyasileriyle, bürokratlarıyla, kurumlarıyla, efendim kolluk kuvvetleriyle işbirliği halinde bu virüsün şehrimizden uzaklaşması, ülkemizden uzaklaşması için ne gerekirse gerekli tedbirler alınıyor ve yapılıyor. Malum tabii ki bu görünmeyen bir hastalık, görünmeyen bir virüs, görünmeyen bir adeta savaş diye nitelendiriliyor.
Hı hı.
Buna karşı alması gereken en önemli hadise dezenfekte, yani kendini tecrit etmek, kendini korumak ve çevreni korumak, çevreyi korumak.
Hı hı.
Bununla ilgili biz ilk günden, ilk bu haberleri alır almaz e, kriz masası Var. Artı fidan A Ş'miz var. Artı efendime söyleyeyim bizim e, yine sera A Ş'miz var. Yani Büyükşehir Belediyesi ile beraber bir kurum ve kuruluşlarımız var kendi bünyemizde. Hepsini tek noktaya topladık. Ve üst yönetimi iki parçada, bir en üst yönetim, genel sekreter yardımcıları, genel müdürler seviyesinde, bir de daire başkanları seviyesinde nöbet sistemini getirdik. yirmi dört saat nöbet sistemini ve nöbet sisteminde yüz elli üç bizim alo çözüm masamız dört saat açıktı ve bütün ihtiyaçları, bütün sorunları Alo yüz elli üçten e, karşılayabilirsiniz. Alo yüz elli üç hizmetinizde emrinizdedir dedik ve Alo, Alo yüz elli üçü tamamen yirmi dört saat aktif hale, aktif, aktif hale getirdik. Oradaki personeli zenginleştirdik. Bir yandan kriz masada koordinasyonumuz, bir yandan Alo yüz elli üçümüzdeki haber alma kaynaklarımız, aldığımız haberlere karşı tedbirlerimiz yoğun bir şekilde devam etti. Tabii bunu yaparken de şehrimizi bir dezenfekte etmemiz gerekiyordu. Şehrimizdeki kullanım araçlarımızı dezenfekte etmemiz gerekiyordu. Çünkü bu görünmeyen bir hastalıktı. Bu bulaşıcı bir hastalıktı. Bu bulaşıcılığı ortadan kaldırmak için ne yaptık? Bütün toplu ulaşım araçlarımızı baştan aşağı dezenfekte ettik. Ve her girişlerinde, çıkışlarında, sefere gidişlerinde, gelişlerinde ciddi manada bir dezenfektasyon işlemine tabi tuttuk. Aynı şekilde caddelerimizi adeta gıcır gıcır yıkadık. Yani sabunlarla yıkadık, dezenfekte ettik ve bunu yaparken de tabii canlara da çok önem vermeye ve insan sağlığına veyahut da yaşayan canlara zarar vermemesi için dozajların çok iyi kullanmaya, çok iyi dozajları ortaya atmaya çalıştık. Netice itibariyle bununla birlikte yine caddelerimizi, sokaklarımızı, parklarımızı, bahçelerimizi biliyorsunuz Sakar- Sakarya'da park ve bahçeler konusunda diğer şehirlerden daha önde olan bir şehrimiz. Yani adım başı burada park ve bahçelerle doludur. Bütün parklarımızı, bahçelerimizi, her şeyimizi baştan aşağı dezenfekte ettik. Ve hafta sonları sokağa çıkma, sokağa çıkma yasağı başladığında da bu çalışmalarımız hiç kesmeden, hız kesmeden devam etti.
Evet.
Bir buçuk aya yaklaştık ve hiçbir şekilde aksamadan bu çalışmalarımız e, titizlikle devam ediyor.
Peki.
Bununla birlikte e, sokağa çıkma yasağı olduğu günlerde çalışmalar yine devam etti. Ve e, burada e, vatandaşlarımıza e, hafta sonlarında ekmek ihtiyaçlarını karşılamak için onların ekmek ihtiyaçlarını zabıta araçlarımızla araçlarımıza da yardımcı olmaya ve kendilerine hizmet vermeye gayret gösterdik.
Peki. Peki.
Yine dezenfekte tünel Tünellerimizin bu şekilde yine dezenfekte tünellerimizi oluşturduk. Bu dezenfekte tünellerdeki dozajımız da çok önemliydi. Bu, bu çerçevede vatandaşlarımızın çok önemli caddelerde, mesela Uzun Çarşı gibi, Kapalı Çarşı gibi efendim, e, yani biz e, fazla fazla uzatmayıp ilçelerimiz dahil, merkezimiz dahil, Sakarya Büyükşehir olarak dezenfekte konusunda ne gerekiyorsa son
Peki Sayın Başkanım.